Şimdi ben ne yapacağım? Hangi tarafta yer alacağım? İskender'i seçsem Polat öldürecek. Polat'ı seçsem İskender.
Size hiçbir şey olmaz Cemal Bey.
Abime de bir şey olmazdı değil mi?
Abinizin yerini dolduracak siz vardınız. Artık sizin yerinizi dolduracak hiç kimse yok. Ne İskender ne Polat sizi öldürecek kadar deli değil. Ben sizin yerinizde olsam kapım açık yatarım. Güvenliğe bile ihtiyaç duymam.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz ki?
Eski Türkiye olsaydı bu kaos ortamında her ay biri darbe yapmaya yapmaz mıydı? Yapardı. Niye yapamıyorlar? Çünkü parasız darbenin ömrü bir maaşlık süre.
Hadi bu İskender'i durdurdu. Polat'ı?
<laughs> Polat Alemdar bu ülkede yaşamıyor mu? Bu ülkenin dengelerini senden daha iyi bilir. Rahat ol.
Ne yapmayı düşünüyorsun amca?
Canımı sıktı şimdi bu.
Celal'i öldürdü, bize gözdağı veriyor.
Hakkı söylesin ne yapacağımızı.
Asu haberim yok diyor Hakan'dan Turan Bey.
Boş versen şimdi Hakan'ı. Polat Alemdar bizi ayağına çağırıyor. Ne diyorsun? Gidelim mi?
Ne münasebet ayağına gidelim efendim.
Peki İskender Büyük'e haber vereceksin mi durumu amca?
Evladım, her attığımız adımı haber vereceksek kim büyük kim küçük. Belki Polat'ın daha iyi bir teklifi vardır.
Demedi deme abi. Oraya gitmemek bir delikanlılık. Sonra kelleyi korumamak iki delikanlılık.
Biz ne güne duruyoruz Fikret Bey?
Sen kızına sahip çıktın da abimin kellesi kaldı İbrahim.
Ne olmuş kızıma Fikret Bey?
Kaç kere dedim sana o kızı işe al diye. Görürsün ne olmuşunu ne olmayacağını İbrahim. Sen beni hiç dinlemiyorsun. Abi, bari sen dinle.
Fikret, Seni dinleseydik hala Eskişehir'de çırçır atölyemiz vardı.
Ne alakası var abi? Ben demedim mi Rusya'ya açılalım, Rusya büyük pazar, büyük bir güç diye? Demedim mi İbrahim?
Ee,
İbrahim, çocuklara söyle gidelim.
Nereye abi? İskender'e gitmeyeceksin değil mi?
Önce Polat'a, sonra İskender'e gideceğim.
Bence yanlış. Ama yine de sen bilirsin abi.
Eh.
Sizi buraya çağırmamın sebebi yanlış kişiyle ittifak halinde olmanız. Celal Karacadağ'ı da uyardım. Beni dinlemedi. Bundan sonra kimseyi de dinleyemeyecek. Sizleri de uyarıyorum. İskender Büyük'ün destekçisi olmayın.
Bizi buraya tehdit etmeye mi çağırdın?
Tarafınızı seçmek için bir şans vermeye çağırdım.
Biz iş adamıyız. Herkesle görüşür, işimiz doğrultusunda herkesle ittifak ederiz. Siz de dahil. Bir şey teklif edin, değerlendirelim.
Size hayatta kalmanızdan daha büyük bir teklifim yok.
Bak delikanlı, ben yetmiş beş yaşındayım. altmış senedir tehdit ediliyorum. Ne kimseye boyun eğdim, ne de kimsenin tehdidini yanında bıraktım. İşime gelenle çalışırım, işime gelmeyenle muhatap bile olmam.
Madem tehdidimi yanıma bırakmayacaksın, hadi seni göreyim Kudret Bey.
Mutlaka göreceksin.
Sen bizi buraya çağırıp tehdit ediyorsun ama hiçbir şekilde bir uzlaşma ya da anlaşma önermiyorsun. Bu hayatta herkesi öldüremezsin.
Ama herkes ölümlüdür.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.